Bugün Minecraft'ta evleniyorum. Evleneceğim kızın babasıyla sorunlar yaşasam da ikimizin ortak amaçları sayesinde sonunda ikna etmeyi başarıyorum. Hey, videoyu geçmeden önce bir saniye bekleyin. Kanala abone oldunuz mu?
Hepimiz aboneyiz.
Çok güzel. Peki ya sen?
Sanırım abone olmayı unuttum.
Sanırım buradaki işimiz bitti. Videodayız. Ya oğlum o değil de vallahi canım çok sıkılıyor ya. Bugün ne yapacağım? Hakikaten tek başımayım. Yalnızım. Ne yapsam ya, bir manita falan mı yapsam? Bugün ben manita yapacağım. Kafaya koydum. Öyle bir bakayım. Aa merhaba hanımefendi. Nasılsınız? Ee, şey söyleyecektim acaba. Arkadaş olabilir miyiz? Arkadaş olabilir miyiz? Hayır olamayız. Yabancılarla konuşmuyorum. Lütfen gider misin? Gidemem. Sizi gördüm. Yok ya dur bir dakika. Biraz sigma takılmam lazım. Giderim lan, hayırdır. Kız mı yok mu? Sen kaybedersin. Ee, merhaba hanımefendi. Ee, kurbağalardan çok hoşlanayım da siz de hoşlanır mısınız? Merak ettim. Hoşlanırım tabii ki. E, güzel de normalde hani sizin de bir şey sormanız gerekir ya, bu hani flört işi böyledir. Hani karşı sorar sonra ben sorarım falan. Ne flörtü, git başımdan. Pis kurbağa. Oğlum böyle bak, benimle böyle konuşamazsın. Öncelikle teessüf ederim. Benim de bir kalbim var yani. Bunların hiçbiri olmayayım madem öyle. Benimle tanışmak isteyen birini bulmam lazım. Bakar mısınız mı? Tabii ki bakayım, buyurun. Buyurun, bana mı dediniz? Allah bir dakika dur. Bana mı dediniz? Bana... Konuşamadım.
Şu lafı söyle.
Buraların yabancısıyım da yemek yemek için bir yer arıyordum. Ee, ben yardımcı olabilirim. Tabii ki. Bana bırakabilirsiniz bu işi. İsterseniz birlikte yiyebiliriz. Yani kabul ederseniz. Tabii olabilir. Ya abi işte lanet olsun hakikaten dışarıdan biri geldiği zaman böyle şeyler yapabileyim. Ama kendi köyümde bulamayayım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ee, hanımefendi siz isterseniz buralara yakın oturuyorsanız siz gidin. Ben akşam sizi alayım. Tabii ki olur, konum atarım. Tamam, görüşürüz hanımefendi o zaman. Ben de o sırada bir üst baş falan bulayım oğlum. Bu tiple mi gideceğiz ya? Bir kıyafet mıyafet. Şimdi öncelikle para lazım olduğu için şurada çalışmamız lazım. Şuraya bir gidelim. Dayı selamünaleyküm, ne yapacak? Hoş geldin Burak. Bana bu eşyaları getirerek para kazanabilirsin. Teşekkürler, teşekkürler. He, burada işte taş getirebiliriz. Kömür, demir. Tamam ben halledeceğim. Neyle getireceğim bunları? Yanımdaki sandıktan kazmayı alabilirsin. Teşekkürler. Vallahi adamsın. Zing. Hemen çalışmaya başlayalım. Aha bir dakika, gördüm gördüm. Tamam bunları alabilirim. İlk önce şu demirlere. Oh şöyle gümbür gümbür yapıştır oğlum. Oğlum paraya para demeyeyim bugün. Şöyle bir evi de kıralım. Mecbur ama yapacak bir şey yok. Zing tamam. Şunları da hemen pişirelim şöyle. Daha hızlı pişsin. Tamam tamam pişmiş. Zınk bunu alalım. Buradakiler pişti mi? Zınk bunu da aldık. Şunları da alalım. Kömürler de paraydı. Şimdi bunları bir götürelim hemen. Uy oğlum zengin oldum lan. Tamam. Dur bunlarla araba alabilirim. Zınk tamam. Tam altmış dört T L param var. Bununla beraber bir araba bir de kıyafet alacağım. Elbise dükkanı. Şöyle bir girelim. Selamünaleyküm. Merhaba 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 merhaba. Oy bir dakika, takım elbise. Bir de siyah mı alsam gri mi alsam? Siyah alacağım ya. yirmi liraymış. Bu bana çok yakışacağını düşüneyim ama. Oy şu asalete bak. Oğlum bayağı da para şey yaptık ya. yirmi liradan bu. İndirim olmayayım ya. Bekle dur bir konuşalım. on beş T L'den okeyleyelim. Bak manitanın yanına gideceğim. Olmayayım mı? Maalesef olmaz mı? Neyse siz de gerçi markasınız. O yüzden çok zorlamayayım. Şöyle vereyim parası. Araba dükkanı.
Tamam, istediğimiz yere geldik. Şimdi şuradan öncelikle bir tane seçeyim. Abi bu olmaz. Buna bir kere çift kişi binemeyik. Kızı nereye bindirecek? Bu olmaz. A T V de şimdi olmaz ya. Fazla artistik kaçar. Motor olabilir. Şimdi şöyle bir gelelim. Selamünaleyküm. Oo merhaba, kolay gelsin. Kolay gelsin. Ee, şu dışarıdaki motorun fiyatını soracaktım ben ama. Bir yardımcı olabilirseniz. Buradaki motoru mu soruyorsunuz? Evet evet evet, tam şuradaki motor. Şimdi güçlendirme on T L, boyama beş T L diyorsunuz yani. Bir dakika. Ben bunu bir siyah boyamak isteyeyim. Takım elbisemle hani anladın mı? Takım elbisemle şey mi olsun? beş lira boyama fiyatı varmış. on beş T L motor fiyatı. Şimdi bir de on beş liraysa bir de beş, yirmi lira, tamam. Bir de depoyu fullersin ama, tamam mı? Bana bunu bir paketle siyah boya. Oo, depoyu ben fullleyeceğim. O da olur. Oğlum çok havalı duruyor ya. Oy, siyah da yaptı. Oğlum çok iyi duruyor. Oy oğlum çok yakıştı. Az şunun bir tipine bak. Az bir bak. Bak bak. Şimdi kız almaya geldik. Haydi bismillah, şöyle bir kenara doğru çekelim. Şöyle korna çalayım. Oo, hoş geldin. Çok güzel olmuşsun canım. Pardon canım dedim de. <clears throat> Pardon, çok güzel olmuşsunuz. Tamam da burada canım benim. Şimdi şurası restoran. Gel bir yemek yiyelim. Bir konuşalım. Şurada rezervasyonumuz vardı. Gelebilirsin canım benim. Ee, bakar mısınız arkadaşlar, yardımcı olabilir misiniz? Şöyle yiyelim. Ee, sen geç istersen ben hesabı ödeyeyim geleyim. Borcumuz ne kadar? on iki T L. Nasıl on iki T L ya? Adam soyuyuz oğlum. yirmi liraya ben gittim motor aldım. Ne yedik biz? Hayvanat bahçesi mi <laughs> yedik bu? E, yemeği beğendin mi? Beğendim, çok güzeldi. Estağfurullah estağfurullah. Güzel. Beğenmene ben de çok sevindim canım. Dur seni bir evine bırakalım. Ondan sonra ben de gideyim. Tam şuraya çekeyim. Buyur. Evine de getirdim seni. Görüşürüz. Dikkat et kendine. Burak istersen gel bir kahve içelim. Yok yok teşekkürler. Ben şu an içmesem olur. Ee, sen geç yine konuşuruz. Burak benim sana bir şey demem lazım. Ne diyeceksin ya? Ben senden hoşlandım. Şaka yapayım. Ben de senden çok hoşlandım canım. O zaman bundan sonra sevgiliyiz yani. Ay ben de çok sevindim. Ben de çok sevindim. Tamam görüşürüz, dikkat et.
One year later.
Ben artık evleneceğim. Dayanamayayım valla, evlenmem lazım. Çok seveyim manitamı. Ama nasıl bir evlilik teklif edeceğimi çok şey yapamadım. Özel olması lazım. Dur bir bilgisayardan araştırayım. Oğlum bir saniye. Bu benim için bir mesaj olabilir. Bu elmasla teklif edersem beni daha çok seveceğini düşüneyim. Çünkü çok anlamlı bir hediye. Şimdi dur, önce bu mafyaların mekanını bulmam lazım. Oğlum nerede bu ya? Aa, burası olabilir. Oğlum baya mafyatik duruyor lan. Haberlerdeki yere benziyor. Dur bir dakika. Şunu şuraya ben park edeyim de ne olur ne olmaz. Şimdi bir saniye. Bunu muhtemelen kasa gibi bir şey de saklıyorlardır. Şifreli kasa var. Bir dakika, bunun şifresi ne olabilir? Şöyle içeriye doğru bakayım. Yok bunlar değil. Bunlar değil. O değil de aklımda manyak bir plan var. Bunları dışarı çekip arka kapıdan girmeye çalışacağım. Bakalım yapabileceğim mi? Vaa! Deliyim lan ben. Deliyim lan. Oğlum ne oluyor? Beni kovalamaları lazım. Kovalayın. Şöyle yapsam. Şöyle. Aa orada şifre yazıyor. Şifreyi göremedim. kırk üç yetmiş dokuz gördüm gördüm kaç. Tamam. Şimdi sadece o kasaya girip onu çalmam lazım. Şöyle gireyim çaktırmadan, beni görmeyin görmeyin. Ne olur ben zaten burada yokum. Ben aslında burada yokum. Çok güzel. Şunu hemen zınk tamam. Oy aldım.
Çaktırmadan. Pardon, çok ses çıkardım. Neyse beleşten çaldık. Tamam bas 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 bas. Durma. Aşkım canım benim bekle. Sana bugün evlilik teklif edeceğim. Seni babandan isteyeceğim kız. Burak çok heyecanlıyım. Kendi evime bile giremedim. Sıkıntı yok, sen şey yapma ya, bekle ben. Merhaba. Merhaba abi. Selamünaleyküm. Abi şey diyeceğim ben. Seni kızla aşığım. Seni kızla isteyeyim. Oğlum sen ne iş yapıyorsun? Abi ben YouTuber'ım. Ben de YouTuber'a verecek kızımız yok mu? Ne oluyor oğlum, ne alaka? Kurbayım diye oluyor değil mi bunlar? İnsan bir YouTuber olsaydı verirdi. Çok konuşma. Ne çok konuşma? Konuşurum. Ne yapacağım? Oğlum ne oluyor? Tamam. Lan tamam abi dur. Oğlum ne oluyor? Allah. Heyecanlandım. Rahatsıza denk geldik ya. Olaya bak, bu nasıl baba ya? Böyle olmaz. Ben seni kaçıracağım. Aşkım babamın beni sana vereceği yok. Bence de kaçalım. Ama nasıl kaçacağız? Bir dakika dur, düşünmem lazım. Köyün delisine sorsam. Biraz bekle canım, dönüş yapacağım. Evet, bizim köyün delisi bunu biliyor olabilir. Köyün delisine bir danışmam lazım. Köyün delisi, bana acilen yardım etmen lazım. Köyün delisi benim manitayı bileyim. Ben onunla evlenmek isteyeyim, babası bana vermiyor. Kızla kaçacağız. Kaçıracağım kızı valla. O zaman sana göre bir planım var. Öncelikle kesinlikle geceyi bekle. Kızın babası uyuyunca kızı kaçır. Köyün delisi, senin deli olduğuna emin miyiz biz ya? Aslında bazen delileri ciddiye almamız lazım arkadaşlar. Harbi diyeyim bazen. Teşekkürler köyün delisi. Şimdi gece oldu. Benim manitanın peder televizyon izliyor. Oğlum bu adam hala uyumamış ya. Benim manitanın oraya çıkmam lazım. Nasıl çıkabilirim? Şöyle bir etrafına bakayım. Aa dur, şu ağacı kullanabilirim. Zınk zınk. Tamam. Tamam sakin. Aşkım. Aşkım babam daha uyumadı. Babam geliyor, çabuk dolaba saklan. Hangisi, şu mu? Tamam dur dur dur. Ay baba geldi. Allah. Oh tamam sakin, sessiz. Bir şey konuşuyor herhalde. Allah dur görünmeyeyim. Tamam gitti gitti. Canım benim çabuk beni takip et. Kaçmamız lazım bu adamdan. Bir dakika dur. Uyuyayım şu an. Bakayım bir gözü dalmış sanki. Gel çabuk gel çabuk gel. Gel gel. Şşt. Gel gel gel. Oğlum oğlum fark etti. Koş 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 koş, çabuk motora bin. Çabuk çabuk çabuk. Oğlum kaçmam lazım. Babası bizi kovalıyor. Tamam şuradan şöyle bir şeyler. Ben buradan kaçarım ya. O hala kovalıyor beni ya. Bekle hayatım, sakin ol. Kaçacağım. Acilen acilen delinin oraya gitmemiz lazım. Aha aha delinin oraya geldik, tamam. Tamam burada güvende olabiliriz. Lan ben acıktım. He acıktım mı canım? Tamam bekle. Ben hemen bizim Mahmut marketten bir şeyler alıp geleyim. Bekle. Mahmut Bey nasılsınız? Ulan her şeyiniz de var ya. Mahmut Bey ben bir şuradan bir pizza alayım. Yiyelim yani, lazım olur bileyim mi? Geldim hayatım. Köyün delisi. Oğlum benim manita nerede? Burak sorma. Sen yokken kaçırdılar mı? Bir grup mafya geldi ve götürdü. Aa benim o aldığım elmas yüzünden mi? Lan oğlum siz nasıl kaçırırsınız sen benim manitayı? Bekleyin lan siz şimdi, bekle. Benim silahları ayarlayın. Almaya geliyorum. Burak hoş geldin. Siparişlerin hazır. Teşekkürler dostum. Adamsın. Şu malları alalım. Getir. Bunu da getir. Allah'a emanet kendine dikkat et. Dur şunun parasını da. Oğlum al lan, zaten sinirlendim. Manita gitmiş. Dur bunu her yerde göstermeyeyim. Vay çakallar. Demek sizsiniz he. Şimdi bir dakika. Bunları hemen indirirsem beni içeriden fark edebilirler. O yüzden susturucuyu takıp kimse görmeden şöyle hafif yaklaşayım. Gel oğlum buraya. Tamam, mission completed. Tamam işte şimdi beni tanıyamazlar. Şimdi çaktırmadan bunların arasına karışmam lazım. Ama gördüğümü de tabii ki yolda şamarlayacağım. Merhaba merhaba merhaba. Çok çaktırmadan bir dakika. Öncelikle benim manitayı nerede sakladınız oğlum lan? Bekle. Burada mı? Yok. Burada bir şey var mı? Oy herifler zengin. Yani boşa gelmedik sonuçta yani. <laughs> Burada birisi var mı? Burada şimdi tarama cihazı mı? Oo, etiket olduk. Oo. Tamam, sıkıntı yok. Oğlum bir de burada etiket olacağız. Bekle şuraya bir yere. Aa, o kasaya gelecek. Bir dakika oğlum, burası gizli bir yer. Tamam tamam. Sing. Bak yine buradalar. Oğlum hayırdır, daha etiket olduk zaten. Hayırdır lan? Oo, çatışma çıktı. Tamam mermiyi de. Oh tamam. Mission complete. Bir dakika yukarı çıkmam lazım. Oh oh oh. Bu adam çok tehlikeli. Tamam, mission completed. Başka kaldı mı? O içeride son. Tamam, sonuncu da bitti. Aa hayatım, aşkım benim. Gel sen de gitmemiz lazım. Beni çabuk takip et. Sen kimsin? Benim benim. Neyse bu saatten sonra anlamı yok zaten. Bak gördün mü? Benim. Manita. Çabuk takip et beni çabuk. Gel koş, az hızlı az hızlı vallahi bak. Oo burada adam var, bir dakika. Bekle tamam. Aa kırıl lan burası. Çabuk atla, çabuk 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 çabuk. Hızlı bin. Sıkıntı yok. Oğlum burada mı saklansak? Olmaz. Yakalanırız. Oo, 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 oo. Bir saniye, ne oluyor lan? Artık bu işi uzatmanın gereği yok. Benimle birebir dövüş ve bu işe bir son ver artık. Tamam lan, helal olsun, delikanlı adamısın. Bıçakla mı? Tamam eminsin yani. Okey gel buraya. Sık sık sık. Oğlum sen şimdi her şeyi... Bak gel gel buraya gel. Şamarı yersin okey. Ya sen şimdi kendi bir şey sanın ya. Sen şimdi kendi hala bir şey sanın yani. He? Sık sık sık. Bir dakika bir dakika. Ben sana ne yapacağımı bileyim. Tamam. Bir çakallık yapacaktım da gerek kalmadı. <laughs> Gel kızım, bu böyle olmaz ya, gel. Seni de babanın evine bırakacağım. Bu böyle olmaz. Düzgün gene bir iş yapalım. Sonunda geldik. Evet hayatım, artık seni babana vereceğim. Bu böyle olmaz. Düzgün düzgün iş yapalım. Özür dileyelim adamdan. Abi bir saniye bekle. Dur bir durumu açıklayayım. Çok sıkıntılar yaşadık. Bekle, sinirlenme. Niye kızayım ben ya? Bekle. Çok sıkıntılar. Kızmayın mı? Aa kızım canım benim. Abi şöyle olayı anlatayım. Ee, biz sıkıntıya düştük. Bir mafyalarla uğraştık mecbur. Kızı kaçırdılar, ben de geri aldım. Zaten haberim vardır. Haberler haberler. Paso her yerde gösterdiler. Haberin olsun yani. Özür dileriz. Bir daha yapmayacak böyle kaçış maçış. Düzgün gene adam gibi geleceğim. Verirsen verirsin, vermezsen vermezsin. Verdim gitti ulan. Ney? Verdin mi? Verdim. Allah sonunda evleneyim. Vallahi evleneyim sonunda. <clears throat> Pardon biraz gaza geldim de. Canım benim, duydun değil mi? Evleneyim artık. Sonunda o büyük gün be.
Sizi karı koca ilan ediyorum.
Oley! Sonunda artık evliyiz. Evliyiz. Baba ne yapayım? Dur, ortalık zaten karışık. Dur ya.